Derin, Derin, kızım uyan artık. Hadi kalkar mısın?
Evet Derinciğim, şimdi hemen kalkıp elimizi yüzümüzü yıkayıp kahvaltımızı yapıyoruz. Sonra dişlerimizi fırçalayıp pikniğe gidiyoruz.
Yaşasın. Nam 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 nam. Nam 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 nam.
Kızım doyduysan kalk artık. Elini yüzünü yıka, dişlerini fırçala gidelim.
Tamam anne.
Kızım nerede kaldın? Hadi gel artık. Koşma. Hadi hazırsan çıkalım kızım.
Tamam. Anne çok yoruldum. Daha ne kadar yürüyeceğiz?
Biraz daha var kızım.
Anne hala gelmedik mi?
Biraz daha var kızım.
Tamam.
İşte burası.
Ama anne biz burada nasıl piknik yapacağız? Her yer iğrenç kokuyor. Hapçı.
Çevre etrafımızdaki doğadır. Ağaçlar, çiçekler gibi. Bazen insanlar çöp atar, bu çevreyi kirletir. Plastik şişeler, poşetler doğayı üzer. Çöpleri çöp kutusuna atalım. Temiz çevre hepimizi mutlu eder. Birlikte çevremizi güzelleştirelim kızım. Bak kızım, etrafımız tertemiz oldu.
Evet anne, tertemiz oldu. Yaşasın.
Hadi kızım pikniğimizi yapalım. Sonra evimize geri dönelim.
Tamam anne.